Evet, robotumuzu bitirdik. Kafası şöyle dönebiliyor ama birazdan şu pil yuvasını şu, şu arkadaki batarya açık kalacakmış. Şuraları takacağız şu arkadaki çıkıntılardan. Pilleri içine açacağız. Bu piller. Evet. Şöyle yapacak. İleri gidecek. İleri gidecek. İleri gidecek. Sağa dönecek.
İleri gidecek.
İleri gidecek.
Bir daha sağa dönecek.
Sağa.
İleri gidecek.
İleri.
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 Bir daha ileri. Sağa dönecek. Sağa dönecek. Geri gelecek. Gönder.
Yok. Yanlış bastım. İleri gitti dedim.
Boş oraya kadar gelsin de. Programı kapat, gönder gitsin.
Ben yanlış programladım ama. Yanlış programladım ama.
Vay be, robotu çalıştırıyoruz ya.
Doğru programlamışım. Sonra geri götür dememiştim.
Bak şimdi. Robot gitsin, tamam mı?
Tamam. Programı açalım mı?
Tamam, gitsin şu kuleleri geçsin. Sonra bir sağa dönsün.
Tamam.
Bir sola dönsün. Sonra geri gelsin.
Tamam.